Merhaba, ben Dilber. Evliyim, iki çocuk annesiyim. Aslında avukatım. Galatasaray Hukuk Fakültesi mezunuyum. 12 yıl boyunca Türkiye'nin en kurumsal hukuk bürolarından birinde çalıştım. Makyaj yıllardır hayatımda. Yani aslında hobi olarak hayatıma girdi ama eğitimler almaya başladım. Merak ettikçe, öğrenmekten keyif aldığımı gördükçe globalde de eğitimler almaya devam ettim. Sonra düşündüm. Çok da sorguladım da açıkçası. Biraz cesaret de ettim. Hani kendim de bir gün bunu yapabileceğimi söyleseler inanmazdım. Yani eski Dilber'e sorsalar. Öğrenmekten ve yapmaktan bu kadar keyif aldığım bir şey varken bunu seçmemek kendime haksızlık olurdu şu bir kere geldiğimiz dünyada diyebilirim. O yüzden de bu yolu seçtim. Yaptı. Yaptı, o zaman onun üzerine yattı. Ha? Joey kaka yapmadın değil mi? Hayır, ben koku almıyorum. Bir gideyim mi? Bugün geldiğim noktada öğretici ve keyifli workshoplar yapıyorum. İnsanlara kendi yüzlerini tanıyacak, kendilerine uygun makyajı yapmayı öğretmeye çalışıyorum. Özel gün makyajları yapıyorum. Bu özel günleri paylaşmak benim için o kadar değerli ki, yani insanın zaten en önemli kaç tane günü olur? Bunun içinde olmak, bu heyecanı paylaşmak, bu süreci yönetebilmek de çok değerli diye düşünüyorum. Kurumsal firmalarla da workshoplar yapıyorum. Özel günlerinde, şirketlerde, daha geniş topluluklara da bu eğitimleri vermeyi çok seviyorum. Marka çekimlerinde yer alarak farklı projelerde yer almayı da çok çok seviyorum. Tabii son olarak çok büyük bir mesaimi alan aynı zamanda sayfamda da makyajlar yapıyorum. Sizlere öğretmeye, aktarmaya çalışıyorum. Yine güzel sevdiğim markalarla işbirlikleri yapıyorum. Biraz son dönemde sanatsal makyaja da kaymaya başladım. Kendim evde denemeler yapıyorum ve bundan da haz alıyorum. Sonuç olarak hani sayfamı takip ettiğiniz için de zaten biliyorsunuzdur. Benim sayfamın da kendince bir misyonu var. Yani makyaj yap çık değil. Yani yaşamlarıyla ilham olan, bir toplumsal bir kaygı taşıyan insanları da bazen böyle tekliflerde bulunuyorum. Gelip sayfamda size makyaj yaparken konuşabilir miyiz diyorum. Soru cevap küçük şeyler yapıyoruz, onları paylaşıyorum. Bu beni de çok besliyor esasen. Kamu spotu gibi olacak ama gençlerin doğru makyaj yapması. Çünkü şu şöyle, kendileri artık sosyal medyada o kadar erişilebilir ki değişik makyajlar, daha abartılı makyajlar, şişkin dudaklar olmadıkları gibi insanlar olmalarındansa kendi doğal güzelliklerini vurgulayarak ortaya çıkaracak makyajları öğretmeyi seviyorum. Güveniniz benim için çok değerli. Yani günlük hayatta da güvene çok önem veriyorum ilişkilerde. Aynı şekilde sayfamda da böyle. Eğer bir ürünü tanıtıyorsam ona özen gösteriyorum, araştırıyorum demek. Vakit ayırıp dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.